Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu Hello Kitty'li yaz dergisini açacağız. C ilk önce sabah sabah şundan başlayalım dedim. Bayağıdır video atmıyordum zaten. <clears throat> İçinde bir sürü şeyler de var. Şimdi yani böyle bir zarfta zaten şöyle. İçinde maket gözlük, çanta etiketleri, yazlık şapka, yaz dergisi, yelpaze, çıkartma, plaj çantası falan var. Hepsini şöyle bir tane kız takmış arkaya koymuşlar. Böyle işte. Şimdi bunun açılış videosunu yapmak istedim. Zaten burada da yazıyor. Çok tatlı süslenmiş isimlerle. Şimdi bunu açalım hadi hazırsanız. Hmm. Hmm. Şimdi sonuna geldik. Dergimizi açabiliriz. <clears throat> Vallahi için ben bir önceden bakmıştım, o yüzden biraz daha şey çıktı. Daha kolay çıktı. Şimdi M, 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 M. İlk neyden başlasak? Şimdi ben size ilk dergiyi göstereyim, tamam mı? Dergi şöyle bir şey. Şöyle. Hmm. Sonra bunun içini göstereceğim. Bakın şu kapakların yani şeyine farkı nedir? Şu daha parlak gözüküyor. Daha canlıyken bu daha şey. Bu tahmin ettiğim gibi şey değil. Yani kağıttan. Kalem değil. İçinden ilk öncelikle karpuzlu kutu şeyi çıktı. Şu. Ben bunu yapmayacağım. Çünkü yapmayacağım. İstemiyorum. <laughs> Çünkü kapağı gider o zaman. Ve ben kapağının gitmesini istemiyorum. Sonrasında deniz kenarına gitmeye hazır diye şöyle bir sayfa var. Burayı da okuyayım size. Bakın. Deniz kenarına gitmeye hazırız. Hello Kitty ve arkadaşları kumsalda güneşin altında uzanıp dinlenirken bir yandan da afiyetle karpuzlarını yiyor. Dergideki neşeli yerlerde ona yardımcı ol. Plaj maceralarınız için çantanda gerekli şey. Her şeyin olup olmadığını soruda istenen işaretleri kontrol et. Plaj çantanı tutarken bir yetişkene yardım alırsın. Bir de sonra şuraya bir not bırakmış. Şurada şey plaj çantanda neler olmalı diye. Ama buraya da bir küçük bir not bırakmış. Bu sayfada toplam kaç tane yengeç var diye. Şimdi gelin beraber sayalım o zaman. Çok bebekçe oldu bu benim için. Şöyle bir tane kalem kutu alalım. İçinden şu kalem yazıyor. Ben de tam kırmızı ben <clears throat> Şimdi <clears throat> ilk önce beraber işaretleyelim.
Durun size de göstereyim. İstiyorum çünkü göstermek. Hoppa. İşte sayfa böyle. Şimdi şurada bir tane yengeç var. Siz de gördünüz mü? Bana söyleyin gördüklerinizi. Çok bebekçe. iki, üç. Sonra bakıyorum bakıyorum. Şurada var. Şurada var. Sonra bir tane şurada var. Bakayım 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 bakayım. Darlık şey yaptık. Tamam. Karpuzlu kutu da şöyle bir şey. Şuralar herhalde şey. Ama bu güzelim kapağı yırtmak istemiyorum. Çünkü kapak resmi aslında çok güzel olmuş. Beyin jimnastiği. Wow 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 wow. Acaba ne kadar zor deyince. Şimdi bunu da ben yapayım. Evet, bitti. Bitti. İşte böyle bebek şeyleri. Şurayı da bitirelim. Yani şu bebekler için olanı geçiyorum ben ya. Şurada böyle de boya var. Bunu da geçiyorum. Sonra burada poster var. Bunu çıkartacağım. Şimdi şunu da kopartıyor. Şu gece kopmadan kopartmam lazım. Tekrardan merhaba. Yine şu çantayı yapabildim sadece. Yine merhaba. Çünkü falan vardı da. O yüzden. Sadece bu çantayı yapabildim. Yelpazeyi yapmaya çalıştım ama olmadı. Şapka da burada, hepsini bir giyeyim. Takmadım çünkü düşer diye. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Tatil vlogu gelebilir. Bizden bekleyin. Görüşürüz. Ah, abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı ve yorum yazmayı hiç unutmayın. Sadece gözümün şurada birazcık şey oldu. O kadar. Neyse. Görüşürüz. Şimdi kardeşimle ikimizin odasına gelmiş bulunuyoruz. Tamam şöyle. Hoppa, geldim. Şimdi yine derginin şey of koymak salondan buraya taşındım. Neyse şuraya koymam lazım. Tamam. Ama yırtılıyor ya bunlar. Koparamıyorum. Çok fazla yırtılıyor. Şunu çıkarabilsem posteri de göstereceğim size ama çıkmıyor ki. Oh. Çıkmıyor ki.
Lan çık. Zımbadan kopardım. Çıksana lan. Dergi yırtıldı. Şimdi çıktı. Tamam, çıktığına göre arkadaşlar nerede? Dergi kaldı. Tamam, posterimi gösteriyorum. Poster böyle. Bir tane burada var. Bir de şurada bir tane şeyimiz var. Sizce hangisi daha güzel? Yorumlara yazın. Ben şimdi böyle asıyorum. Siz de bana yorumlarda anket açarım. Yani pardon, e, kanal gönderilerde anket açarım. E, bundan böyle asmayı tercih ediyorum. Şimdi duvara asalım. Tamam. Oy. Bakın nasıl olmuş. Böyle astım duvara, göstereyim. Yemek istiyor oraya. Bakın. Böyle şey. Daha ayrıntısını görmeniz için şöyle yaklaştırdım da şurada çok güzel soft bir şey bir de bu. Havuzda yüzerken. Neyse. Ne? Yanlış oldu. Şimdi. Sonra aslında şimdi daha hızlanmamız lazım. Evet. Yine şimdi. Dergide daha çok etkinliklere geçelim diyorum ben. Daha çok dergide değil de. Zaten derginin geri kalanı şey. Şu oyun falan filan. Ben hemen şapkaya geçiyoruz. Şu ben merak ettiğim bir şey, şöyle bir şey. Şimdi ne diyor? Kendin yap. Yazlık şapka. Hmm. Gelin beraber bakalım. Yaratmak istiyorum. Şöyle. Hı. Tamam. İlk önce bunları buradan kes katla, kes katla. Tamam. Zaten bunun buradan çıkması için şeyleri var. Ben buradan hemen çıkarayım. Evet, çıkardım. Şimdi burada bazı yerleri kes katla, kes katla diyormuş. Biz de bakalım. Burayı kesecek miyiz acaba? Bakın buraya koyduğumuz zaman tekrardan katlayacağız. Şunları katlamamızı istiyor. Hemen katlayalım. Tamam, katladık. Sonra şurasını kesmemizi mi istiyor? What?
Tamam, yaptık. Sonra katla katla. Ya işte bu kadar mı? Bu bir şapka ya. Yani bir dakika, şapka etiketini bastım. Kartondan çıkarıyoruz. Yerden içe doğru katla demiş. Tamam, katlayalım da. Bir dakika, ben bunu bir anlayayım. Hello Kitty'yi şu taraftaki gibi yapıyorum hemen. Sonra size göstereceğim. Lazım. Arkadaşlar yaptığım ev çok güzel oldu. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı görünüyor mu? Gerçekten şöyle. Hmm, ama şurada boşluk kaldı. Olsun. Yani bence çok güzel oldu. Yani bence diyorum ben. Şimdi başka. Şurada çanta etiketleri var ama o çantayı yaptıktan sonra yapmak istiyorum. Aa, ben niye söyledim? Burada çıkartmaları var. Hmm. En sevdiğim, en iyi bulduğum çıkartmayı gösteriyorum. Neyse. Şimdi bunları da geçelim. Gözlük. Gözlük benim en istediğim şey. Şimdi bunu yapalım. Hadi bakalım. Başlayalım. Diye bitti. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Şöyle bir şey oldu. Evet bakın. Ya aslında böyle olacak gözlükleri ama ben benimkini çıkarmadım. Videodan sonra çıkaracağım. Tamam. Şimdi şöyle takalım. Oh yeah. Dostum bu çok. Aa, neden olmuyor? Tamam oldu. Oh yeah. Merhaba. Hı. Şu an şu gözümle görmüyorum ama şu gözüm çok rahat görüyor. Neyse şimdi küpelere geçelim hızlıca. Zaten küpeler çok kolay olduğu için hızlı çekme almıyorum. Bir tanesini yaparım artık. Hmm, Hello Kitty olanı yapmak istiyorum ben. Şuradaki yapınca size göstereceğim hemen. Şöyle. Zaten bunu hemen çekelim. Şuradan hemen çıkarıyoruz. Zaten bu çok kolay, çok kolay, çok kolay. Kolay, çok kolay. Çok kolay, kolay, kolay.
Ne kolay. Sonra şunu şöyle çıkarttık mı? Tamamdır. Ve neredeyse hazır. Sadece şunları takacağım. Çok güzel gibi şunu takacağım. Şu kısmı şeyleri takayım yine. Tamam. Birincisi hazır. Gibi gibi. Şöyle bakın. Birincisi hazır. Şöyle bir şey olacak. Tamam. Şimdi ikincisinde sıra. İkincisini hemen kolay bir şekilde yapalım. Bunda iki saattir şu şarkı var. Hmm. Evet, bunlar da hazır. Ve şimdi tamamdır. Şimdi şunları bantlayalım. Hemen bitiyor. Ups. Şimdi küpeler de hazır. Bunları da takacağım. Şöyle takıyorsun. Bakın. Şimdi diğer başka şeye geçelim hızlıca. Başka ne vardı? Başka ne vardı? Başka ne vardı? Başka ne vardı? Of. Bir sürü şey var. Hepsini yetiştiremeyeceğim. Şurada bir tane yelpaze var. Bunu size direkt videonun sonunda yapınca göstereceğim. Hmm, bir tane plaj çantası da var. Etiketleri de var. Ben bunları yapıp videonun en sonunda göstereceğim. Şimdi görüşürüz. Sonra yine geleceğim, tamam mı? Yani sonra değil. Hepsini bitirdikten sonra direkt videonun en sonunda göstereceğim.